Ne olduğunu aslında bir anlatalım fotoğrafı. Türkiye fotoğrafı görsün, zaten bizim bir şey söylememize gerek yok. iki bin yirmi yılında bütçeyi yapmışlar. Bütçenin rakamı şu: dokuz yüz elli altı milyar T L bir bütçe planlanmış. Bunun yedi yüz seksen dört nokta altı milyar lirası vergi gelirlerinden oluşacak. Açıkta yüz otuz sekiz nokta dokuz milyar lira. Bunu nereden karşılayacaklarını planlayamamışlar. Borç alma vesaire yöntemlerle başka kaynak bulmak gerekiyor ki ama evdeki hesap çarşıya uymadı.
Evet. Evet.
Sanayicimiz diyor ki kusura bakmayın, ben geçen seneye göre şimdi yüzde otuz daha eksik üretiyorum. Neden? Ham madde girdilerinde büyük bir pahalılaşma oldu. İthalata biliyorsunuz çeşitli vergiler konuldu.
Evet.
Öbür tarafta tüketimde de yüzde yirmi bir daralma oldu. Biz vergiyi nereden topluyoruz? Onlara bir bakalım. Dolaylı vergiler toplamı dört yüz seksen yedi milyar. Ö T V olan kısmı yüz yetmiş altı milyar lira. Ö T V'yi nereden alıyoruz? En başta otomobil satışlarından. Özel tüketim vergisi adı altında Ö T V alıyoruz. Otomobil satışları ne halde?
Çok kötü.
O zaman buradan hesaplanan yüz yetmiş altı milyar lira vergi toplanabilecek mi?
Mümkün değil.
Mümkün değil. İthalattan elde edilen K D V ne hesaplanmış? yüz elli sekiz milyar lira. Ama şu anda insanlar ithal ürünlerine ilgi gösteriyor mu? Göstermiyor.
Hayır.
Neden? Döviz kurunda büyük bir artış var. İkincisi, insanlar en temel ihtiyaçlarını karşılıyor. Onun dışındaki bütün ihtiyaçlar ötelendi. Başka motorlu taşıtlar vergisi. E, motorlu taşıt alınıp satılmıyor ki zaten.
Hı hı.
Orada da ciddi bir kayıp var. Eldeki mevcut motorlu taşıtlar vergilerinden zaten şu anki alınan rakamlarda da ciddi bir düşme olacak. Banka sigorta muamele vergisi yirmi beş milyar lira. Pandemi dolayısıyla bankalar neredeyse elektronik ortamın dışında doğru dürüst işlem yapmıyorlar. Kaldı ki vergilerin büyük bir kısmı kaldırıldı, ötelendi.
Doğru.
Buna ilişkinde ciddi bir vergi kaybı var. Başka K D V elli sekiz milyar lira. Piyasada büyük bir daralma var. yüzde yirmi birlik bir daralma var.
Tüketim yok. Evet.
Bir başkası da otuz milyar lira harç bekliyorduk. Nereden? İşte yargı harçları vesaire. Yargı işliyor mu? İşlemiyor. Dava açılıyor mu? Açılmıyor. İcra takibi yapılmıyor. Doğal olarak harçlarda da büyük bir düşme oldu. Şimdi ne olacak? Bizim yüz otuz sekiz milyar, yüz otuz dokuz milyar lira bir açığımız vardı. Üzerine bir o kadar daha koyduk.
iki yüz seksen milyar.
iki yüz seksen.
Neredeyse üç yüz milyar lira bir açık.
Şimdi ne olacak? Bunu nereden bulacağız? Ya borç alacağız ya da zam yapılacak.
Borç alınacak.